Torbalı'daki Metropolis Antik Kenti yirmi üç yıldır kazılıyor. Son beş yıldır da arkeologlar antik kentteki hamam yapısı üzerinde çalışıyor. iki bin on üç kazı sezonunda hamam yapısının kuzey, güney ve batı dış duvarlarına paralel inşa edilen kırk metre uzunluğunda tuğla tonozlu koridorlar gün ışığına çıkarıldı.
Aralarda havalandırma boşlukları var. Buralar da yıkık değil, iyi korunmuş bir şekilde. Hem içerideki o isli, dumanlı havanın sirkülasyonu.
Çok iyi korunmuş haldeki koridorda iki bin yıl öncesine ait ayak izine rastlandı.
Bu Roma hamamı çok önemli bir yapı. Yaklaşık altı bin metrekarelik bir alana yayılıyor bu yapı. Tuğla mimari özelliğiyle ön plana çıkan servis koridorlarını ilk kez ortaya çıkarttık. Gerçekten çok etkileyici, çok iyi korunmuş ve bu terasın üzerinde de bir ayak izi tespit ettik.
iki bin yıl öncesine ait ayak izlerinin oğlak ve onu kovalayan çocuğa ait olduğu sanılıyor.
Metropolis'te insana dair bir şeyle karşılaşmak, bir buluntuyla karşılaşmak bizi tabii daha heyecanlandırıyor. Bir anda bizi o günlere, hatta o ana götürüyor.
Kazılarda ortaya çıkarılan eserler İzmir Tarih ve Sanat, İzmir Arkeoloji ve Selçuk Efes müzelerinde sergileniyor.